Herkese selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, bol kazançlar arkadaşlar. Instagram sorularınıza her pazartesi günü cevap vereceğim demiştim. Bugün de pazartesi arkadaşlar, biraz geç oldu. Bundan dolayı kusura bakmayın. Hemen hızlı bir şekilde geçelim, arkadaşlarımız neler yazmış. Selamünaleyküm Mustafa Hocam. Hayırlısıyla biz de Trendyol'a geçen hafta salıdan itibaren başladık. Salıdan itibaren de slotlarımı seçtim, hafta sonu dahil. Benim sana sormak istediğim konu, hafta sonu sokağa çıkma yasağı izniyle ilgili belge verilmedi. Trendyol desteği aradığımızda mail göndereceğini söylediler ama gönderilmedi. Ne yapabiliriz? Bununla ilgili arkadaşlar zaten eski çalışanlar da hani sizden önce yeni başlayanlar hariç onlar öncekilerine mesajlar gönderilmişti. Bununla ilgili de gerekli ofislerden destek alabilirsiniz. Hatta ben de yarın sizler adına bu konuyu bir ileteyim yetkililerimize. Yardımcı olmaya çalışsınlar. Hayırlı olsun bu arada. Allah'a emanet ol kardeşim benim. Selamünaleyküm Mustafa abi. Bilgileriniz başarıyla kaydedildi ve ön başvurunuz alındı. Seansa gelmeden önce aşağıdaki belgeleri getirirseniz işle başlama sürecinizi hızlandırabilirsiniz. Gerekli evraklar. Gerekli evrakları birçok arkadaşımız soruyor. Hiç olmazsa bu arkadaşımız da buradan atmış. TC kimlik numarası, ehliyet fotokopisi, IBAN, vergi levhası, imza beyannamesi, adli sicil kaydı, araç ruhsatı, trafik sigortası. Herhalde bu arkadaşımızı işe alacaklar. Ondan vergi levhasını istemişler. Genelde bunu istemiyorlar çünkü. İnternet sitemiz üzerinden trendyolgo motokuryelik başvurusu değerlendirmeye alınmıştır. Yarın eğitimimize ve işe alınmamız Beşiktaş. Adresleri de soruyorsunuz arkadaşlar. Beşiktaş ve Küçükçekmece Trendyol Go Center'larda başlayacak olup kontenjanlarımız sınırlıdır. Burada bildirmişler zaten. Tekrar başvuru oluşturup eğitim tarihi saati seçiminde katılabilirsin. Aynen ofis adreslerimizde yazmışlar. Küçükçekmece'deki ofis adreslerimizde yazmışlar. Beşiktaş'taki ofis adresimiz Nusretiye Caddesi 54 numara. Küçükçekmece'deki ofis adresimiz de Malazgirt Caddesi numara 10. Bir de Fortis İstanbul var. Herhalde burası orası. Evet arkadaşım, seni okeylemişler zaten. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah eğitime girmiştirsin. Berkay kardeşim. Abi iyi akşamlar. Avis'ten 3000 liraya motor kiralayıp Trendyol Go yapmayı düşünüyorum. Sence para kazandırır mı Üsküdar çevresinde? Tabii ki kazandırır kardeşim. Birçok video yaptık. Zaten sen de sahada görüyorsun. Birçok arkadaşımız çalışıyor. Yanlış anlaşılmasın. Bazı arkadaşlar sayfaya falan giriyorlar. Antin kuntin şeyler yazıyorlar. Ben onları siliyorum gerçi. Hiç dikkate de almıyorum. Tartışmaya da girmiyorum. Kazandırmasa zaten bu kadar adam çalışmaz. Kazandırıyor ki çalışıyor. Zaten sen de sahada gördüğün arkadaşlarına sor. Onlar da aynı şekilde söylerler. Kiralık motorla başlayıp 2 ay sonra 3 ay sonra 50 cc'lik motorlarla başlayıp şimdi PCX'lere binen arkadaşlarımız var. Ben bunu kesinlikle üstüne basa basa söylüyorum. Kazandırmasa zaten çalışılmaz. Zaten şu anda piyasanın en iyi kazandıranlarından.
Arkadaşımıza cevap verdik. Hızlı geçeyim arkadaşlar, uzuyor videolar. Merhaba abi, nasılsın? Severek videolarını izliyorum. TrendyolGo için rahatsız ettim. 2 hafta önce görüşmeye gittim. Cuma evraklarını hazırla. Başlatalım dediler. Pazartesi de kaldı. İşim evraklar yetişmedi. Yetişmemiş. Genelde bu sorunlar çok oluyor. Şimdi de alımlar durdu diyorlar. Borca da girdik. Haber bekle dediler. Bekliyoruz abim. Alımlarla ilgili bir malumat var mı? Şu an durdu. 2 hafta sonra başlar. Çok sağ ol abim. Beklemeyedeyim. Bu arkadaşımız evraklarını falan hazırlamışsa Anadolu yakasına yarın gidip de başvurusunu yapabilir Anadolu yakasındaki ofisimize. Eğer karşıda oturuyorsan da karşıdaki ofise git, durumunu bildir. Zaten evraklarını falan hazırla demişler. Kontenjanda açık varsa seni alırlar kardeşim. Senin de cevabını verdik. Beni HEPSİEXPRESS'ten maaşlı eleman olarak çalışmak istiyorum. Onu soruyorum. Motor benim yok. Şirketle kurmak istemiyorum. Oranın motoru ile zaten cevap vermişiz arkadaşımıza. Yani kendi motorları yok ancak şahsımıza ait motorlarla mı çalışabiliyoruz? Evet arkadaşım. Burada başka sorular yok. Hemen geri gelelim. İsteklere gelelim. Yeni soruların hemen cevaplarını verelim. Metin kardeşim. Hemen kardeşim hızlı. Ulan kardeşim baya yazmışsın maşallah. Abi öncelikle selamun aleyküm. Eline emeğine sağlık her şey için. Çok güzel anlatıyorsun. Bahtın yolun açık olsun. Kolay gelsin. Allah razı olsun kardeşim. Salı günü eğitime gideceğim. Motorum, ehliyetim, sigortam var. Şirketinde evrakları getirin derlerse muhasebecimi arayıp halledeceğim. Çok güzel. Ben 24 yıldır Küçükçekmece'de oturuyorum. Bütün sokakları kolaylıkla bulabiliyorum. Benim için çok bir avantaj, büyük bir avantaj olacağını düşünüyorum. Hemen hızlı yükselmek için hem de attığım paketin artacağı için. Yalnız var dediler ama Küçükçekmece'de alım var mı? Bir de yardımcı olabilir misin? Şöyle bir şey geldi arkadaşım. TrendyolGo'da çalışıyor. O görmüş, bana yolladı. Ben de evraklarımı hazırladım. Çocukluğumdan beri motor kullanıyorum abi. Evleneceğim için bu işe çok ihtiyacım var. Sen beni Küçükçekmece bölgesine yerleştirir. Sen çok büyük sevap kazanırsın. Senden haber bekliyorum abi. Dönersen müsait olunca kolay gelsin. Seviliyorsunuz. Sen de seviliyorsun kardeşim. Arkadaşım bu aralar alımlar var. Haberiniz yok belki, biraz takip edin. Şey yapın. Ofislere gidin. O bölgelerde alımlar oluyor. Evrakların falan hazırsa oradaki arkadaşlarımız yardımcı olacaklardır. Hatta referans kısmına da beni yazabilirsin, beni söyleyebilirsin. Eğer açık varsa sana yardımcı olacaklardır.
Selamlar abi, TrendyolGo ile paylaşımlarını izliyorum. Sonunda sana ulaşabildiğim bir soru sormak istiyorum. TrendyolGo 50 cc motor ile çalışmak mümkün mü? Mümkün. Bir soru video yaptım, izlemedim mi? Canım kardeşim. Bir de sabıka kaydım mevcut. Bu şekilde alınmam zannediyorum. Fakat şöyle bir imkan var. Bir arkadaşım şirket açtırsam onun da adına çalışıyormuş gibi görünsem çalışabilir miyim? Kardeşim 50 cc'lik motorla çalışmak mümkün. Sabıka kaydım varsa sıkıntı. Ankara Adli Sicil İstatistik Bürosu'na bir dilekçe gönder. Eğer sorunlu bir sabıka kaydın yoksa o sabıka kaydını siliyorlar kardeşim. Bunu da buradan diğer sicil kaydı olan arkadaşlarımıza söyleyelim. Abi selamünaleyküm, evraklarımın yarısını verdim. Avrupa bölgesinde herhangi bir alım var mı? Yarın gitsem tekrardan herhangi bir yere işe başlayabilir miyim? Açık kontenjanlar oluyor. Bu tarz evrakları hazır olan arkadaşlarımız varsa ofislere arada bir gitsinler, söylesinler açık var mı, kontenjanda açık var mı? Size yardımcı olurlar o arkadaşlarımız. Bunun da cevabını verdi kardeşimizin. Hemen Kaya Ali. Mustafa abi saygılar, YouTube'dan aldım profilini, motor ehliyet, bölge hakimiyeti mevcut, şirketi de çözerim. Randevu nasıl, nereden alabilirim? Bir müsait olduğuna yazarsan sevinirim. Ali Kaya herhalde. Ali Kaya kardeşim. Ben bunlarla ilgili birçok video yaptım. trendyolgo.com adresinden başvurunu yapıyorsun. Çalıştığın bölgeyi de seçiyorsun. Başvurunu yaptıktan sonra zaten başvurunu işleme alıyorlar. Eğer kontenjanda açık varsa zaten oradan bölgelerini seçebiliyorsun. Randevu alıyorsun, eğitime giriyorsun. Eğitimden sonra evraklarını verip başlıyorsun. Ama bazen kontenjanlar dolu olduğu zaman randevunuz başvurunuz alınmıştır diyor. Başvurunuz alınmıştır dediği zaman şöyle sanmayın yani, ha beni işe aldılar, ben evraklarımı hazırlayayım gideyim. Ön başvurunuzu alıyorlar. Açık olduğu zaman tekrar sizi arıyorlar, diyorlar ki tekrardan bir başvuru yapın. Mesaj geliyor size, tekrardan bir başvuru yapın. Eğitim saatlerinizi seçin. Az önce videonun başında da arkadaşımızın attığı resimlerdeki gibi. Ona göre başvuru yapıyorsun kardeşim. Ana ekrana da seni de ekleyelim kardeşim benim. Cemal kardeşim. Selamünaleyküm abi. Benim en önemli olan aktivasyon spordur. TrendyolGo için bilgi alacaktım. Senden ve sayfana girdiğimde karşılaştığı bu görüntüler beni çok sevindirdi. Allah razı olsun. Sporumuzu da yapıyoruz. Spor eğitmeniyim aynı zamanda. Abi motor alıp TrendyolGo ailesine katılmak istiyorum. Ümraniye'de oturuyorum. Anadolu alımları başladığında zamanda oturduğum bölgelere geçebilir miyim? Ümraniye bölgesinde çok kurye arkadaş görüyorum. Bu çokluk arasında bize de yer açılır mı zamanla ve hangi motoru almamı önerirsin? Sıfırdan başlayacağım. Ehliyet sınavına gireceğim. Bu iş için saygılar. Kardeşim Trendyol'un kapısı herkese açık. Sen bir ehliyetini mehliyetini al, sınava gir. Zaten kurye motorlarını YouTube'da birçok arkadaşımız yapıyor. Herkesin zevkine göre değişiyor. Ben vitesli motor kullanıyorum. Scooter'ı geçemiyorum bir türlü vitesli motor alıştığım için. Ama kimisi de scooter tarzı motor kullanıyor. Kurye motorlarını zaten biliyorsunuz.
En kötüsü bilmiyorsanız bile bir restoranlara falan baktığınız zaman hangisi daha çok <laughs> o motoru kullanıyorsa, hiç bilmiyorsanız, motor bilginiz yoksa bile hangisinin motorları piyasada daha çok görüyorsanız o motorlardan alın. Onlar sağlam çıkıyor. Abi bir şey soracağım abi. Abi hep söylüyorum, videolarımızı takip edin. Direkt sorunuzu sorun. Bak kaldı öyle. Mustafa abi selamun aleyküm. Ben işe alındım. Hatta ofis önünde seninle görüştük. Foto falan çektirdik. Benim aklıma takılan bir konu e-imza çıkartmam gerektiği söylendi. Fakat bunu nereden çıkartabileceğimi bileceğim. Ayrıca işbaşı uygulamasını nasıl üye olabilirim? Bir de yarın işbaşı yapıyorum. Kazancım ne? Kazancım ne zaman hesaba yatar acaba? Teşekkürler. Ah canım kardeşim benim. Ah canım kardeşim. Orada da söyledim sana. E-imzayı zaten e-imza diye yazın. E-imza şirketleri var. Sizin oturduğunuz bölgeye yakın e-imza şirketlerini alabiliyorsunuz. Postanelerden başvurabiliyorsunuz. Ödemelerimiz arkadaşlar pazartesi günü işbaşı logo uygulamasına düşüyor. Çarşamba günü de hesabımıza yatıyor. Ödemelerinde kafasına takılan arkadaşlarımızın sorusunu bu şekilde cevaplayalım. Selamünaleyküm abi. 18 yaşındayım. Motorda var. Ehliyette Getir'den 2 yıl deneyimim, Getir'den de 2 yıl deneyimim var. Trendyol Go'ya gireceğim. Başvuruya dönmüyorlar abi. Canını yesin abin senin, kardeşim benim. Eren kardeşim. Dönerler kardeşim. En kötü hangi bölgeye oturuyorsan, Anadolu Avrupa yakasında mı oturuyorsun bilmiyorum. Hangi bölgede oturuyorsan bir git kardeşim o bölgeye. Ofise git. Orada sana yardımcı olurlar kardeşim benim. Mustafa abim Trendyol için YouTube'dan görüşmüştük. Sana nasıl ulaşabilirim acaba? Bir görüşme imkanımız olur mu? Telefon numaramı yazdım videoya çıkarsa diye en üste <laughs> bıraktım. Çıksın kardeşim, biz burada hepimiz kardeşiz. Kimsenin kimseden bir sakıncası falan yok. Zaten şey yapmazlar. Kimse seni rahatsız etmez, merak etme. Bizim YouTube kanalımızda hep böyle kurye camiasından kurye adayları, bizi seven kardeşlerimiz var. Ondan yana için rahat olsun. Görüşürüm, arayacağım seni ya. Telefon olsunu kaydını bozmasın diye yukarı kaydırmak için yazıyorum abi. <laughs> Allah razı olsun kardeşim benim ama ben herhalde ufak bir gösterdim. Arayacağım seni. Alper, unutmayayım. Alper kardeşimi arayacağım. Selamünaleyküm abi. YouTube paket taksi fiyatları için arayacaktım numaram. <laughs> Sen de numaranı atmışsın. Seni de ararız kardeşim. Ne yapalım? Ah kardeşlerim benim.
Emre kardeşim, abi merhabalar, YouTube'dan videonu izledim. Bir sorum olacaktı. İzmir'deyim. Ben buraya geleceğini düşünüyorum. Bu sistemde bununla ilgili bir bilgi alabilir misin? Şubede acaba şimdiden motorumu alıp hazırlayayım mı? Aslanlarım benim. Can atıyorlar kardeşlerim benim. Gelecek kardeşlerim. Zaten şöyle bir sıralama oluyor genelinde bütün firmaların. İzmir, Ankara, Bursa, genelde böyle büyük şehirlerde gidiyorlar. Oraya da Ankara oturduktan sonra geleceğini düşünüyorum kardeşim. Sen şimdiden motorunu falan alma. Ha, oralarda çalışacağın bir imkan varsa al, çalışmaya başla. Geldiği zaman da başvurunu yaparsın. Abi YouTube'dan kanalını gördüm, eğitime çağırdılar. Perşembe salıya yoğunluktan dolayı 60 eğitimden sonra işe alım kesim oluyor mu? Eğitimden sonra işe alım kesin olmuyor. Eğer bölgede açık varsa, evraklarını tamsa içeri verdiler. Senden istedikleri evrakları anında veriyorsan, anında hazırladıysan işe anında alınıyorsun. Eğer açık yoksa kontenjanda zaten sana gerekli olan evrakların yarısını şunları getir diyorlar. Şirketini falan açma diyorlar, motorunu alma. Biz seni çağırdığımız zaman hemen şirketini açar, vergi levhanı getirirsin diyorlar arkadaşım. İşe çağırdılar, ben hemen başlayacağım diye düşünme. Bunu hep söylüyorum. Selamünaleyküm abi, YouTube'da sıkı takipteyim. Allah razı olsun. Sayende kuryelikle ilgili çok şey öğrendim. Bir sorum olacaktı. Motor kiralamak istiyorum ama bildiğin kişi ve kurum var mı acaba? Aylık kiralama yapacak. Ya bunu araştırayım arkadaşlar. Çok kişi soruyor. Ben de reklam olmasın diye şey yapmıyorum. Bunu bir araştırayım ya. Bununla da ilgili video çekeyim ben. Bir Allah'ın kulu bize yardımcı olur böyle kardeşlerimize indirimli motor kiralayacak bir şirket çıkarsa da bana ulaşsınlar arkadaşlar buradan. Gördüğünüz gibi birçok arkadaşımız var bununla ilgili soru soran. Abicim selamünaleyküm, videolarını beğenerek takip ediyorum. Umarım hak ettiğin aboneye takip sayısına ulaşırsın. Allah razı olsun. Bizim amacımız kardeşim az olsun, temiz olsun, bizim olsun. Benim sorum şu abi, Trendyol Go'da sözleşme var mı? Yani istedikleri gibi feshedebiliyorlar mı? Oldu ki borç harç bu işe girdim. İkinci, onu söyleyeceğim, anladım o soruyu. İkinci olarak Arnavutköy ilçesinde Trendyol GO gelecek mi? 3 olarak günde 3 saat civarı ek iş olarak yapmak mümkün mü? Mümkün, minimum bizim haftalık 24 saat paketimiz var. Sözleşmemiz var. Sözleşme yapılıyor. Bu her firmada yapılıyor. <clears throat> Ama sözleşme demek biz seni istediğimiz zaman işten çıkartırız anlamına gelmiyor. Senin herhangi bir yamuğun olmadığı sürece firmaya sözleşme feshedilmez. Zaten yamuğun olsa da sen kendiliğinden gidersin arkadaşım. O yüzden için rahat olsun. Her firmada sözleşme yapılıyor. Mustafa abicim, Trendyol Go olarak işe başlamak istiyorum. Beşiktaş'taki ofise gittim. Girmemle çıkmam bir oldu. <laughs> Niye öyle oldu lan? Şu an alım yok dediler. İnternetten başvurunu yap dediler. Yine de yaptım ama ne zaman dönüş sağlayacaklar? Askerden geldim. Alımlar Alımları askerdeyken kaçırmışım. Çalışmak istiyorum abi. Kısacası yardımcı olur musun? Abi alımlar açılmış herhalde. Müşteri hizmetlerinden aldığım bilgiyi çalışmak istiyorum. Yardımcı olur musun? Kardeşim zaten trendyolgo.com adresine gir. Oradan bir ön başvurunu yap. Yaptığın zaman zaten sana mesaj gelecek. Alımlar açıldıkça diyecekler ki gir tekrar diyecekler. Zaten mesaj az önce arkadaşımızın ekran görüntüsü attığı mesajda okudum. Sana tekrar gir, randevu saati al diyecekler. Eğitim saati al diyecekler. Eğitime çağıracaklar. İnşallah hepiniz aramıza gireceksiniz. Birçok arkadaşımız var aramıza girmek isteyen. Abi merhaba, rahatsız ediyorum. Kusura bakma, TrendyolGo. Çalıştım ama Beylikdüzü'nde oturuyorum. Depolardan uzağım. Depolardan uzağım ne demek ya? Galiba sence ne yapmam lazım? Ya bizde depo diye bir şey yok arkadaş. Bizim işimiz şu anda marketlerle. Neredeydi senin çalıştığın? Beylikdüzü'nde. Beylikdüzü'ne falan da bundan 2 hafta 3 hafta önce bayağı bir alım oldu. Sen gene internetten başvurunu yap. Zaten alınırsın. Bölgeler açılıyor arkadaşlar. Bakın o az önceki Arnavutköy tarafına falan ne zaman gelecek? Daha İstanbul'un geneline yayıldık ama daha da yayılacak. Bütün İstanbul'u kapsayacak şekilde olacak. Böyle sabırsızlıkla bekleyen arkadaşlarımıza merak etmesinler. Yani alımlar olacak. Reis selamünaleyküm. TrendyolGo videolarından geliyorum YouTube'dan. Kendi motorum yok ama kuzenimin motoru var. Ehliyetim yeni aldım. Şahsi motorum olmadan işe alınabilir miyim? <clears throat> Alınabilirsin. İlla motorun senin olmasına gerek yok. Bunu da birçok arkadaşımız soruyor. Motorun senin olmasına gerek yok. Bununla ilgili de Allah aşkına yemin ederim şu videoları seyredin ya. 5 dakikanızı ayırın. Bunu cevapladım zaten. Başkasının adına olabilir. Sisteme hangi motorunu kaydettirdiysen o motorla çalışabilirsin. Abi merhaba canımsın. Merhaba kardeşim benim. Keşke sorunu direkt yazsaydın. Ne oldu lan, internet gitti be. Tüh. Şuradan hemen hızlı hızlı girebileceğiz mi? Bak işte. Şu Wi-Fi'yi kapatalım ya. Merhaba abi, TrendyolGo için 50 lan var ya. 50 cc motor B ehliyeti geçerli mi? Yok, geçerli değil. Ve motor bize ait olması gerek mi? Yok, gerek değil. <laughs> Sen giremiyorsun. Sen kendini unut kardeşim. Kardeşim ben bu soruların cevaplarını verdim canım kardeşim. Ağzım yorulmaz bir daha vereyim kardeşim. Sen şimdi öyle diyorsundur abi, ağzın yorulmaz bir daha versene diyorsundur. Vereyim kardeşim. TrendyolGo için şu an için 50 cc motor B ehliyeti geçerli. Motorun size ait olmasına gerek yok kardeşim. Ama sisteme hangi motoru kaydettirirsen o motorla çalışacaksın. Başkasının motorunu tekrar değiştirirsen sistem zaten takip ediyor. Yakalanırsan işinden olursun. Bir daha da Trendyol Go'ya giremezsin, çalışamazsın. Geçtim kardeşim seni de.
Vay maşallah. Abi selamünaleyküm. Ben gerçi maşallah diyorum ama ben söylüyorum sorularınızı direkt yazın diye. Abi selamünaleyküm, birkaç bir şey sormak istiyorum. Ben de yapmak istiyorum. Senin videolarına gördüm. Trendyol Express Go farklı şeyler mi? Aynen farklı şeyler. Saatlik 27 artı paket TL. Peki paket başı ücret var mı? Paket başı ücret yok. Her şey içine dahil 27 lira. Bu da bize yetiyor şu an için. Abi bir de Trendyol Go'ya başvuru yaptım ama şu an şahıs şirketim yok ve motorum da yok. İşe alınırsam motorumu da alabilirim. Benim açımdan sıkıntı olmaz değil mi? Paket taksi hakkında ne düşünüyorsun? Abi bu olmazsa eğer çünkü oradan alımlar vardı yapılır mı? Paket takside şu anda bizim kontenjanlarımız, hani adam bize bir kontenjan açmıştı. Raşit abim sağ olsun, oranın kontenjanları biraz doldu. Ama açık var, senin gibi durumdaki arkadaşımın bence paket taksiye yönelmesi daha iyi. Abi bir de fiyat performansı olarak 50 cc veya 125 cc hangi motor önerebilirsin? Abi tabi imkanınız varsa CC'si yüksek motor alırsanız daha iyi olur. Bunu da ettik. Son soruyu arkadaşlar. Mustafa abi Trendyol motor kuryeler için lise diploması gerekiyor mu yoksa ilkokul yeter mi? Lise diploması gerekmiyor kardeşim. İlkokul diploman da yeter. Tamam, sorularımız bitti. Allah'a emanet olun. Lütfen diğer soru cevaptaki videoları seyredin. Merak eden arkadaşlar varsa diğer videolardaki soru cevapları izlesinler ki tekrar soruları boş yere yazmış olmasınlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Tekerinize taş değmesin. Havalar soğuk, karlar yağışlı. Kendinize dikkat edin. Sizin canınız bizim için her zaman daha değerli arkadaşlar.